TeknoKulis ekibi olarak Sony Türkiye tarafından düzenlenen Xperia X Z ve Xperia X Compact'ın lansmanına katıldık. Her iki telefona yakından bakma şansımız oldu. İlk olarak Sony'nin yeni amiral gemisine bir göz atalım. Xperia X Z'de birleşik tasarım diliyle birlikte kenar kısımlar daha yuvarlak hale gelmiş. Ön ve arka kısım arasında daha kesintisiz bir geçiş var. Cihazın kasasında yeni bir alüminyum alaşım kullanılmış. Bu alaşım daha parlak ve saf bir görünüş sunuyor. Telefonun orman mavisi, maden siyahı ve platin renk seçenekleri var. Xperia X Z önceki modeller gibi suya dayanıklı, toza karşı da korumalı. Güç düğmesinin üstünde ise parmak izi sensörü bulunuyor. Cihazda beş nokta iki inçlik Full H D çözünürlükte ekran kullanılmış. Kasanın içinde Snapdragon sekiz yüz yirmi işlemci, üç gigabayt RAM, otuz iki gigabayt dahili depolama alanı var. iki yüz elli altı gigabayta kadar microSD kart desteği de var. İşletim sistemi ise Android altı Marshmallow. Telefonun en dikkat çekici yanlarından biri ise kameraları. Ana kamera yirmi üç megapiksel, ön kamera ise on üç megapiksel. Sony X Z ve X Compact için yeni bir sensör geliştirdi. Ayrıca yeni otofokus sistemi de devrede. Kamera renk ve faz algılamayı kullanıyor. Doğru mesafenin ölçülmesi için lazer yardımcı oluyor. Buna hareket eden nesneler de dahil. Bu kurulumun adı ise üçlü görüntü algılama. Yapılan açıklamalara göre fotoğraflar ve videolar için doğru odak sağlıyor. Sony videolarda sarsıntıyı önlemek için yeni Steady Shot ile beş eksenli görüntü sabitleme teknolojisini kullanmış. Hızlı manuel enstantane ayarları, dört K video kaydı, beş kat net görüntü yaklaştırma Xperia X Z'nin diğer yetenekleri arasında. X Z'de iki bin dokuz yüz miliamperlik pil bulunuyor. Hızlı şarjında olduğunu da belirtelim. Telefon bu arada dört buçuk G ile uyumlu. Sony Xperia X Z on dokuz Ekim'de iki bin yedi yüz doksan dokuz T L'lik tavsiye edilen satış fiyatı ile çıkacak. Xperia X Compact X Z ile benzer D N A'lara sahip ancak hepsine değil. Bu yüzden yeni amiral gemisinin küçük versiyonu diyemeyiz. Telefon yumuşak hatları, kavisli biçim ve kompakt boyutuyla tek elli kullanım için uygun. Renk seçenekleri ise beyaz ve kainat siyahı. Cihazda dört nokta altı inçlik H D çözünürlüğünde ekran var. Gücünü Snapdragon altı yüz elli sistem çipinden alan X Compact'ta üç gigabayt RAM, otuz iki gigabayt dahili depolama alanı bulunuyor. Pili ise iki bin yedi yüz miliamper. Tabii ki hızlı şarj desteği de var. Telefon kutudan Android altı Marshmallow işletim sistemiyle çıkıyor. Xperia X Compact'ın önünde beş megapiksellik, arkasında ise yirmi üç megapiksellik kamera var. Ana kamera özellikleri Xperia X Z ile aynı. Yeni Steady Shot ile beş eksenli görüntü sabitleme teknolojisine ve üçlü görüntü algılamaya sahip. Sony X Compact bu hafta bin dokuz yüz doksan dokuz T L'lik etiketle satışa sunulacak.